Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allah la ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Gel gel. Yavaş lan.
Sayın hocam saygılar.
Teşekkür ederiz. Sünnet çocuğu. Sesi çıkmıyor bu çocuğun.
Hocama bak.
Bana bak. Nasıl rahatın iyi mi? Bay bay el salla. Bunun keyfi yok Abdullah.
Hocam uykusu var bunun da.
Tamam.
Dolaştıramaz, uyutamıyor bunu.
Tamam.
Çocuk kaçırma Abdullah, çocuk kaçırma. Kaçırma çocuğu. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.